Başlıyoruz. Mayoz iki kısımdan meydana geliyor. Biliyorsunuz ki mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayırarak anlatacağız. Peki bugünkü dersimizde neler öğreneceğiz? Hızlıca bir neler öğreneceğiz kısmına da başlayalım. Mayoz ile ilgili gamet, homolog kromozom, lokus, haploid ne demek, diploid ne demek bu kavramları öğreneceğiz. Mayozun iki evrede gerçekleştiğini öğreneceğiz ki bugünkü dersimiz mayozun birinci evresiyle ilgili olacak. Bir sonraki dersimizde de mayozun ikinci evresine geçmiş olacağız. Canlı yayındayız. Arada bir canlı sohbete de dönüp dönüp bakacağım. Eğer dinlediğiniz şehirleri büyük harflerle yazarsanız isimlerinizle birlikte şehirlerinizi de okurum ama mayoz biraz karıştırılan bir konudur. O yüzden canlı sohbete az bakacağım diyeyim bugünkü dersimizde. Şimdi canlıların üreme organlarındaki eşey ana hücrelerinde meydana gelerek kromozom sayısının yarıya inmesini sağlayan bizim için mayozdu. Mayoz dediğimiz zaman iki N kromozomlu hücrelerde meydana gelecekti ve N kromozomlu hücreler meydana gelecekti bu bölünme sonucunda. Mayoz dediğimiz zaman tabii ki eşeyli üremenin temelini oluşturacaktı. Mayozla oluşan N kromozomlu hücreler bir araya gelecekti. Yani döllenme olayı meydana gelecekti. Bu N kromozomlu hücrelerden iki N kromozomlu yeni bir canlı meydana gelecekti. Çok fazla sorularda tabii ki karşımıza çıkacak. Mayoz ve döllenme eşeyli üremenin temelini oluşturmuş olacaklar. Eşeyli üreme sonucunda da tabii ki tür içi kalıtsal varyasyonlar yani çeşitlilik meydana gelecek. Mesela bir kedi türü içerisinde işte sarı tüylü kediler olacak, siyah tüylü kediler olacak, beyaz tüylü kediler olacak. Bu tüylerin birbirinden farklı renkte olması mayoz ve döllenme esasına dayanacak. Mayoz ve eşeyli üreme canlı çeşitliliğini sağlayan olaylardır dedik. Her iki olayda aynı türün bireyleri arasında tabii ki kalıtsal çeşitliliği yani varyasyonları sağlayacak. Varyasyon tür içi çeşitlilik demektir. Mesela insan türünü düşün. Mavi gözlü olanlar var, kahverengi gözlü olanlar var ama aynı türden bahsediyoruz. Demek ki tür içerisinde de kalıtsal çeşitlilikler meydana gelebiliyor. Üreme ana hücrelerine de gonad ismini vereceğiz ve mayoz geçirecek olan da üreme ana hücrelerimizdir. Yani sperm ana hücresi ve yumurta ana hücresi. Yumurta ana hücresi, sperm ana hücresi mayoz bölünme geçirdiği zaman oluşan sperm ve yumurtalar da bizim için gametler yani üreme hücresi dediğimiz hücrelerdir. Gametlerin mayozla meydana getirilmesi olayına da tabii ki gametogenez ismini vereceğiz. Mesela buradaki şekle bakacak olursak şu bizim yumurta hücresi dediğimiz hücredir. Yumurta ve spermleri birbiriyle kıyas yaparsak yumurtalar spermlere göre çok daha büyük hücrelerdir. Spermler de daha küçük, hareketli, kamçılı hücreler olacak. Burada döllenme olayının gerçekleşmesi için yumurtaya hareket eden spermleri görebiliyoruz.
Gametogenez dediğimiz üreme ana hücrelerinde meydana gelen mayoz sonucunda eğer dişi bir gamet meydana geldiyse yumurta adını alıyordu. Erkek bir gamet meydana geldiyse de sperm adını alacaktı. Bitkilerde de erkek e, gametlere polen ismini verebiliyoruz. Mayoz sonunda oluşan yavru hücreler hem ana hücreden hem de birbirinden farklı kalıtsal özelliklere sahip olacaklar. Zaten aynı kalıtsal özelliklere sahip olsaydı annemin ürettiği her yumurta birbiriyle aynı, babamın ürettiği her sperm birbiriyle aynı olsaydı biz kardeşler birbirimizin fotokopisi gibi olurduk. Tabii ki bir kişi ürettiği için benzer özelliklere sahip olacak. Biz de kardeşler olarak birbirimize benzeyeceğiz ama birebir fotokopisi olmayacağız. Ee, tek yumurta ikizleri hariç diyeyim, onlarda farklı bir durum söz konusu oluyor. Biri anneden, diğeri babadan gelen şekil ve yapı bakımından birbirine benzeyen kromozomlara da homolog kromozom kelimesini kullanacağız. Yani homolog kromozom dediğimiz şeyi de şekil üstünden anlatmış olayım. Şimdi bizim eşlenmemiş homolog kromozomlarımız var. Böyle düşündüğün zaman diyeceksin ki insanlar iki N kromozom sayısına sahip canlılardır. iki N iki N denmesinin sebebi neydi? Her karakterle ilgili iki gen bulundurmamızdan kaynaklanıyordu. Mesela benim gözümle ilgili kahverengi olma genim olsun. Bir de mavi olma genini taşıyor olayım. Dışarıdan bakıldığı zaman tabii ki kahverengi gözlü olacağım ama bu genlerin karşılıklı bulunduğu noktalar var. Eğer genlerin karşılıklı bulunduğu noktaları bize soracak olursa onlara da lokus kelimesini kullanmış olacağız. D N A eşlenmesi sırasında da tabii ki homolog kromozomlar birbiriyle eşlenecekler. Yani birbirlerinin fotokopisini yapacaklar. Mesela şurada kahverengi göz genim, burada mavi göz genim vardı. Burada kıvırcık saçlı olma genim olsun. Şurada da düz saçlı olma genim olsun. Kendisinin kopyasını yapacak. Yani burada kahverengi gözlülükle kıvırcık saç vardı ya, burada da birebir aynısı var. Yani bu ikisi birbirinin fotokopisi şeklinde olacak. Fotokopi gibi olanlara kardeş kromatit kelimesini kullanacağız. Yani bununla bu birbirinin kardeşidir. Aynı mantık diğer taraf için de geçerli. Şurasını küçük a ile göstermiştim. Karşısı da fotokopisi gibi olacak. Yani küçük a. Burayı küçük b ile göstermiştim. Burası da yine karşısı küçük b ile gösterilecek. Bu ikisi de birbirinin tabii ki kardeş kromatiti. Ama şu ikisine bakarsan birbirinden farklı özellikleri taşıyorlar. Ama saçla ilgili, gözle ilgili bu ikisi de kardeş olmayan kromatitler anlamına gelecek. Homolog kromozomlar üzerinde genlerin bulunduğu özgün bölgelere ne diyecekmişiz? Lokus. Lokuslarda da e, karşılıklı olarak aynı karakterle ilgili genler bulunacak. Yani göz rengiyle ilgili, yani şu lokusta saç şekliyle ilgili gibi düşünebiliriz.
Homolog kromozomları çiftler halinde taşıyanlara da ne diyecektik? Diploid hücreler, yani iki N kromozomlu hücreler diyecektik. Baktığın zaman da şurada çiftler halinde olduğunu görüyorsun. Yine şunun çiftler halinde olduğunu görüyorsun. Bazı hücrelerde de homolog kromozomlardan sadece biri bulunacak. Biri bulunuyorsa o hücrelere de monoploid veya haploid kelimesini kullanacağız. Monoploid veya haploid olanlarda bizim için yumurta ve spermlerden bahsediyoruz. Yani gametlerden bahsediyoruz aslında. Eşey ana hücreleri mayoza başlamadan önce mitozda olduğu gibi de yine bir interfaz evresini geçirecekler. İnterfaz dediğimiz evrede mitozun interfazında ne görüyorsan yapıştırabilirsin. Tabii ki A T P sentezi artacak, protein sentezi artacak, enzim sentezi artacak, hücre büyüyecek, hayvan hücreleri ise organel eşlenmeleri gerçekleşecek ama özellikle sentrozom eşlenmesini unutmaman gerekiyor. İnterfaz evresi organel eşlenmesinin gerçekleştiği evredir. Yine interfazın S evresi dediğimiz bir evresi vardı. Bu S evresinde de D N A'nın kendine eşlemesi söz konusu olacak. Mayozu kendi içerisinde mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki tane evreden e, iki tane evreye ayırmıştık. Bu evrelerin en başında da tabii ki interfaz yer alacaktı. İnterfazdan sonra mayoz geliyordu. Mayozu da kendi içinde mayoz bir ve mayoz iki olarak ikiye ayırıyoruz. Yine mitozda olduğu gibi profaz, metafaz, anafaz ve telofaz safhaları olacak. Eğer mayoz birin evrelerinden bahsediyorsak yanına profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir kelimelerini koyduk. Bir de arkalarından sitoplazma bölünmesi dediğimiz evre gelecekti. Mayoz ikiyi bugün anlatmayacağız ama ona da yine profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki kelimelerini kullanacağız. Sitokinez iki yani sitoplazma bölünmesi dediğimiz olay da burada gerçekleşecek. Yine aklında mitozda tuttuğun gibi Inter'le Profesör Mete'nin anası telefon satacakmış şeklinde kodlamayla birbiri arkasına geçen evreler var diye tutabilirsin. Mayoz bir dediğimiz zaman çekirdek bölünmesi yani karyokinez birin gerçekleştiği evreden bahsediyoruz. Mayoz birin başında da tabii ki profaz bir dediğimiz evre olacak. Profaz bir evresine baktığımız zaman da eşlenen kromatin iplikler kısalıp kalınlaşacaklar. Kromozoma dönüşecekler. Bir kromozom birbirinin kopyası iki tane kardeş kromatitten meydana gelecek ve profaz bir evresinde homolog kromozomlar yan yana gelerek tetratları oluşturacaklar. Yani bizim tetrat dediğimiz şeyler kardeş kromatitler bir araya geldiği zaman kimi meydana getiriyordu? Kromozomları. Homolog kromozomlarda bir araya geldikleri zaman dörtlü bir yapı oluşacak. Yani tetratlar meydana gelecek.
Homolog kromozomlar yan yana gelip de fiziksel olarak birbirlerine geçici olarak bağlanırlarsa bu olaya da sinapsis adını vermiş olacağız. Kromozomların temas ettiği bölgelere ise kiyazma adını vereceğiz. Yani bunlar geçici olarak birbirlerine bağlandılar, sinapsis dedik. Bağlandıkları noktalara da birbirine değen bölümlerine kiyazma ismini vereceğiz. Birbirine değen bölümlerinde de parça değiş tokuşu meydana gelecek. Biraz sonra söyleyeceğimiz crossing over yani parça değiş tokuşu bu alanda gerçekleşmiş olacak. Tetratlarda kardeş olmayan kromatitlerin gen alışverişi yapmalarına da crossing over yani parça değiş tokuşu ismini vereceğiz. Şimdi ne demiştik? Mesela burası büyük A olsun, burası büyük B olsun. Bu da bunun kardeşiydi. Yani burası da büyük A olacaktı. Burası da büyük B şeklinde olacaktı. Şuna baktığın zaman burasının küçük B olduğunu, burasının küçük B, burasının küçük A, burasının küçük A olduğunu söylemiştik. Parça değiş tokuşu olduğu zaman bak normalde burası neydi? Büyük A'ya büyük B şeklindeydi. Burası değişmemiş büyük A şeklinde ama bu ikisi parça değiş tokuşu yapmış. Yani küçük B bu tarafa gelmiş. Hop büyük B de bu tarafa gelmiş. Küçük A bu tarafta kalmış. Normal şartlarla büyük A'la büyük B'ler hep bir kardeş kromatitteyken parça değiş tokuşu sayesinde genetik çeşitlilik arttırılmış oluyor. Aslında crossing over tür içi çeşitliliği arttıran bir olaydır. Tesadüfi gerçekleşen bir olaydır. Mayoz bölünme geçiren hücrelerde çok büyük oranda crossing over gerçekleşir ama şu cümleye düşme. Mayoz bölünme geçiren her hücrede kesinlikle crossing over gerçekleşir. Hayır, kesinlikle gerçekleşmek zorunda değil ama çok büyük oranda tabii ki crossing over'ın gerçekleştiğini görüyoruz. Profaz birde can alıcı olaylar meydana geliyormuş. Sinapsis, kiyazma, crossing over kelimelerini duyunca profaz bir olduğunu anlamamız gerekiyor. Profaz bir bitti. Sonuna doğru baktığımız zaman neler oldu? Aynı mitozdaki gibi bir kere çekirdek zarı parçalandı. Çekirdekçik ve endoplazmik retikulum ortadan kayboldu. Hayvansal bir hücre ise sentrozomlar zıt kutuplara doğru çekilmeye başladılar. Aralarında İ ipliği dediğimiz iplikler oluşmaya başladı. Kromozomlar kinetokorlarından da İ ipliklerine tutunmaya, yani metafaz plağına göç etmeye başladılar. Çünkü birazdan profazdan sonra hangi evreye geçeceğiz? Metafaz dediğimiz evreye geçmiş olacağız. Metafaz bir evresi dediğimiz zaman da mitozdan farkı ne? Orada diyorduk ki kromozomlar ekvatoral düzleme dizilir diyorduk. Metafaz birde ise homolog kromozomlar ekvatoral düzleme dizilirler diyeceğiz. Tüm kromozomlar kinetokorlarına İ iplikleriyle bağlanıp bağlanmadığı da yine bu evrede kontrol edilecek. Bu evrede eğer hepsi bağlandıysa hop nereye doğru geçilecek? Anafaz bir dediğimiz evreye.
Mitozun anafazında ne dedik? Kromozomlar birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Burada ise homolog kromozomlar veya tetratlar diye de yazar soruda. Tetratlar birbirlerinden ayrılarak zıt kutuplara doğru çekilmeye başlayacaklar. Zaten zıt kutuplara çekilen kromozomlar gördüğün zaman yapıştır, mayoz bölünmeden bahsediyoruzdur. Eğer mitoz olsaydı kardeş kromatitler birbirinden ayrılacaklardı. Homolog kromozomların farklı kutuplara gitmesiyle kromozom sayısı da tabii ki yarıya inilmeye başlanmış olacak. Mayoz bölünmenin mayoz bir evresi bittiği zaman kromozom sayısı yarıya inecek. Yani n kromozomlu iki tane yavru hücre oluşacak. Şuradan göstereyim. Şimdi bizim baştaki hücremiz iki N kromozomluydu. Önce mayoz bir evresi dediğimiz evreye girecek. Mayoz bir sonunda iki tane yavru hücre oluşacak. Oluşanların kromozom sayısı n'e düştü. Biz bugün anlatmayacağız ama mayoz birin arkasından mayoz iki dediğimiz evre gelecek. Mayoz iki dediğimiz evre sonucunda da N kromozomlu dört tane yavru hücre oluşacak. Telofaz bir evresine bakmış olalım. Sentromer ayrılması gerçekleşmediğinden eşlenmiş kromatitler kromozomlarda bir arada bulunacaklar. Çekirdek zarı ve çekirdek canlı türüne göre yeniden oluşabilir. İğ iplikleri kaybolmaya başlıyor. Yeniden oluşabiliri niye söyledik? Şimdi mayoz bir bitecek, arkasından mayoz iki başlayacak ya. Bazı canlı türlerinde çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşmuyor. Nasıl olsa arkasından mayoz iki gelecek, orada da tekrardan ayırmayalım diye. Ama bazı canlı türlerinde tekrardan oluştuğunu da görebiliyoruz. Telofaz biri bitirdiğimiz zaman tabii ki neye geçmemiz lazım? Sitokineze, yani sitoplazma bölünmesine geçmemiz lazım. Ama bitkilerde gerçekleşen mayozun üstünden de şöyle bir geçelim. Burada da göstermiş olalım. Şimdi interfaz dediğimiz zaman bitkisel hücrelerde de farklı değil. Normal hayvansal hücrelerdeki interfazla aynı. D N A eşlenmesi gerçekleşecek, organel sayısı artacak, protein sentezi, A T P sentezi artmış olacak. Sonra profaz bir başlayacak. Profaz bire de baktığımız zaman profaz bir bunların hepsi. Çekirdek zarı erimeye başlayacak. Çekirdekçik kaybolacak. Endoplazmik retikulum ortadan kaybolacak. Profaz birde bu kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak tetrat dediğimiz yapıya dönüşecekler. Yani homolog kromozomlara dönüşecekler. Profaz bir evresinde kardeş olmayan kromatitler arasında parça değiş tokuşu yani gen alışverişi de meydana gelmiş olacak. Metafaz bir evresine baktığımız zaman bu sefer homolog kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde karşılıklı gelecek şekilde dizilecekler. Anafaz bir evresine baktığımız zaman da bunların zıt kutuplara doğru hareket ettiklerini görüyoruz.
Telofaz bir evresinde yavaş yavaş e, çekirdek zarı ve çekirdekçik bazı hücrelerde oluşabilecek. İki tane hücre kutuplara doğru gidilmiş olacak. Mayoz birin sonuna baktığımız zaman eğer bitkisel bir hücre ise boğumlanma olmayacağı için ara çeper, ara, ara lamel oluşumuyla olaylar meydana gelecekler. Gelelim sitokinez bir dediğimiz olaya. Sitokinez bir dediğimiz olayı da şuradan ben size göstermiş olayım. Şimdi sitokinez bir dediğimiz olay, yani sitoplazma bölünmesi dediğimiz olayda hayvansal bir hücre ise buradan iki tane boğumlanma yapılarak hücre meydana gelecek. Eğer bitkisel bir hücre olduğundan bahsediyorsak sitokinezde yine mitozdaki gibi ara çeper, ara lamel oluşumu meydana gelecek ve böylelikle bir hücreden iki tane yavru hücre meydana gelmiş olacak. Mitozdaki farklar bunun içerisinde de geçerlidir. Bitki hücrelerinde ve hayvansal hücrelerdeki fark birincisi sitoplazma bölünmesi, ikincisi iğ ipliklerinin üretim yeri. Hayvansal hücrelerde sentrozom organeli vardı. Sentrozom organeli tarafından iğ iplikleri üretiliyordu. Bitkisel hücrelerde ise sitoplazmada bulunan yapılar tarafından iğ ipliklerinin oluşumu gerçekleştirilmiş olacak. Böylelikle sorularımızın üzerinden de bir kıyas yapalım. Mayoz bir sırasında gerçekleşen aşağıdaki olayları verilen tabloda uygun yerlere yerleştiriniz demiş. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyorlar. Homolog kromozomların birbirinden ayrılarak zıt kutuplara gittiği evre bizim için neresiydi? Anafaz bir dediğimiz evreydi. Endoplazmik retikulum kaybolur, çekirdekçik kaybolur dediğimiz evre ise profaz bir evresiydi. O zaman bunu da hop bu tarafa yazdım. İğ iplikleri oluşur dediğimiz zaman da interfazda zaten iğ iplikleri oluşmaya başlamıştı. Yine profaz bir evresinde de iğ iplikleri oluşmaya başlayacaklar. Sentrozomlar zıt kutuplara doğru hareket edecekler. Çekirdek zarı yeniden oluşuyorsa o zaman biz telofaz bir adını verdiğimiz evredeyizdir. D'nin de bu tarafa gelmesi lazım. Homolog kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde karşılıklı olarak sınır sıralanıyorlarsa ekvator kelimesini duyduğumda metafaz olması lazım. Crossing over parça değiş tokuşunun gerçekleştiği yer ise profaz bir evresi dediğimiz evreydi. Sonucunda N kromozomlu iki tane hücrenin oluştuğu evre sitokinez bitmesiyle meydana gelen olaydı. Yani mayoz bölünme bittiği zaman, daha doğrusu mayoz bir bittiği zaman N kromozomlu iki tane yavru hücremiz oluşacaktı. İğ iplikleri kinetokorlara tutunmaya başlar diyeyim. Tutunur demeyeyim de tutunmaya Başlar diyeyim. Çünkü tutunmaya başlamaları profaz evresinde gerçekleşiyor. Tamamının tutunması ise metafaz evresinde oluyor. O yüzden biz tutunmaya başlar dediğimize göre profaz bir evresinde tutunmaya başlayacaklar. Sinapsis kiyazma oluşumunun da yine profaz bir evresinde olduğunu söylemiştik. İ iplikleri kaybolur, çekirdek zarı yeniden oluşur dediğimiz evre ise bizim için telofaz bir evresi dediğimiz evre olacaktı. Yani şöyle çok kesin sınırlarla çizilmemekle birlikte bunlar tabii ki birbirinin arka sıra gelen evrelerdir diyeyim gençler. Yine bir soru üstünden de gidelim. Aşağıdaki şekillerden hangisi iki N dört kromozomlu bir hücrenin mayoz bir evresine ait olamaz diyor. Şimdi baktığımız zaman burada homolog kromozomlar karşılıklı olarak dizilmişler ekvatoral plağa. Kesinlikle bir kere kromozomları karşılıklı gördüğün için bunun mayoz bölünme olduğunu söyleyeceksin. bir, iki, üç, dört kromozomlu, o zaman mayoz geçiriyor. iki N dört kromozomlu bir hücre diyeceksin. Hatta yazabiliriz. E, metafaz evresi gibi görünüyor dizilim meydana geldiği için, parça değiş tokuşu olduğu için. Burada ise yine aynı mantıkla bir, iki, üç, dört görüyorsun. dört kromozom var. Yani kesinlikle mayoz bölünme geçiriyor. iki N dört kromozomlu bir hücreden bahsediyoruz. Parça değiş tokuşu yeni başladığına göre bunların değdikleri yerlerden bahsediyoruz demektir. O zaman parça değiş tokuşu henüz olmamış, henüz birbirlerine değiyorlar. Profaz bir evresi gibi görünüyor. Bu da metafaz bir gibi. Şuna baktığımız zaman mitoz mu mayoz mu olduğunu ayırt edemedim. Çünkü kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine dizilmişler. Mitoz bölünme olabilir. Mitoz bölünme geçiriyorsa bir, iki, üç, dört, iki N eşittir dört kromozomlu bir hücredir. Mayoz bölünme geçiriyorsa iki N eşittir sekiz kromozomludur. Neden? Çünkü bunların hepsi bir zamanlar tetrattı. O zaman mayoz ikidedir gibi hatırlayacaksın. Bunların hepsinin tetrat olduğunu kabul edersen mayoz birinde iki N sekiz, yani bu kesinlikle mayozun iki N dörtlüsü olamaz. Mayozun iki N sekizlisi olabilir. Buraya baktığım zaman bir, iki, üç, dört tane kromozom olduğunu görüyorum. Bunlar değişmişler olabilirler. Buraya da baktığımız zaman hangisi ait olamazı sorduğu için cevabımızın C olduğunu zaten bulmuş olduk diyeyim gençler. Gelelim diğer bir sorumuza. iki N on altı kromozomlu bir hücrenin mayoz biri sırasında gerçekleşen profaz bir evresinde kaç tetrat ve kaç kromatit oluşması beklenir? Hiç ezber yapmamıza gerek yok. Şimdi bizim bir kromatin ipliğimiz vardı. Bu kendini eşliyordu. İki tane kromatin ipliğe dönüşüyordu. Bunlar da böyle kısalıp kalınlaştıkları zaman bir tane kromozom oluyorlardı. O zaman bizim dört tane kromatin ipliğimiz olursa, yani eş dört tane kromatin iplik veya kromatit dediğimiz yapı meydana gelirse, bunlar da böyle eşlenirlerse, birbirlerine yapışırlarsa hop ne oluyor? İki tane kromozom meydana geliyor.
Bu iki tane kromozom da birleştiği zaman tetrat adını verdiğimiz yapıları meydana getiriyor. O zaman bir tane de tetrat oluştu diyebiliriz. Şimdi baktım. Tetrat yazalım şuraya. İken on altı kromozomluymuş. İken on altı kromozomlu olduğuna göre şurası on altı kromozom olduğuna göre tetrat sayısının kaç olması lazım? sekiz olması lazım. Peki kromatit sayısı kaçtır? on altı tane kromozomu varsa iki katı kadar da kromatiti olması gerekmez mi? Yani otuz iki tane de kromatiti olması gerekiyor. Hiç ezber yapmadık. Şekilleri gözümüzün önünde canlandırdığımız zaman cevabın da C'ye düştüğünü görmüş olacağız. Gelelim diğer bir sorumuza. Mayoz bir sırasında yukarıda verilen olaylardan hangileri kesinlikle gerçekleşir diyor. Bir kere tetrat oluşumu dediğimiz zaman tetrat oluşumu profaz bir safhasında meydana gelecekti. E, bitkisel hücrelerde de hayvansal hücrelerde de iğ ipliklerinin oluştuğunu biliyoruz. Crossing over'ın yüzde yüz gerçekleşmek zorunda olmadığını, kesinlikle sorularına düşmememiz gerektiğini söylemiştim. Kardeş kromatitlerin ayrılması da mayoz iki dediğimiz evrede meydana gelecek. Hangileri kesinlikle gerçekleşir dediğine göre de cevabımız bir, iki ve dört şeklinde olacak diyeyim. Gençler yine bir tane de soru çözmüş olayım. Yukarıda verilen olaylardan hangileri mayoz bir ve mitoz sırasında ortak olarak gözlemlenir diyor. Bir kere kardeş kromatitlerin ayrılması mitoz sırasında var. Mitoz sırasında olduğu gibi aynı zamanda mayoz iki sırasında da meydana geliyor. Yani mayoz birde olmuyor. O zaman bu gitti. Endoplazmik retikulumun yok olması dediğimiz zaman ikisinde de endoplazmik retikulum eriyerek ortadan kayboluyordu. Çünkü endoplazmik retikulum dediğimiz organel çekirdek zarı ile hücre zarı arasında uzanan kanalcıklardı. Hücre bölünmesi sırasında bu kanalların ortadan kalkması lazım ki bölünme çok daha rahat bir şekilde gerçekleşebilsin. O zaman ikiyi aldım. İğ ipliklerinin oluşması ikisinde de ortak olarak gerçekleşiyor. Sinapsisi duyduğumuz zaman ise sadece mayoz bir sırasında meydana gelen bir olaydı. Bizden ortak olarak gözlemlenir, gözlemlenenleri sormuş. Cevabımız da B, yani iki ve üç şeklinde olacak diyeyim. Gençler yine bir soru üzerinden de gidelim. Yukarıdaki şekle bakılarak iken yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. İken dört kromozomlu bir hücrenin mayozuna aittir. Bir kere karşılıklı olarak kromozom gitmiş. Kesinlikle mayoza aittir. Onda hemfikirim. bir, iki, üç, dört. İken dört kromozomlunun mayozu mudur? Evet. N eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitozuna aittir. Bir kere mitoza ait kesinlikle olamaz. Çünkü karşılıklı olarak kromozomlar gitmiş. Mitoza ait olsaydı bana kromozomları şu şekilde ekvatoral düzlemde dizmesi lazımdı. Yani karşılıklı olarak değil de yan yana olarak kromozomları vermiş olması gerekirdi. Bu gitti. Mayoz geçiren bir hücrenin anafaz bir evresine aittir. Evet, karşılıklı olarak zıt kutuplara gidilme başlandığına göre yorumunu yapabiliriz.
Anafaz bir evresine ait gibi görünüyor diyeyim gençler. Böylelikle de cevabımız bir ve üç şeklinde oldu. Böylelikle dersimizin sonuna da gelmiş olduk. Peki biz bugünkü derslerimizde neler öğrendik? Birincisi mayozla ilgili gamet kavramını öğrendik. Gamet dediğin şey yumurta ve sperm, yani üreme hücreleri. Homolog kromozom dediğimiz zaman mayoz bölünme sırasında kromozomların eşlenmesi sonucunda oluşan yapılardı. Genlerin e, kromozomlar üzerinde bulunduğu bölgelere lokus ismini veriyorduk. N kromozomlu hücreler haploid, iki N kromozomlu hücreler diploid özellik gösteriyordu. Tetrat, sinapsis, kiyazma, crossing over olayları ise mayoz bölünmeye özel olaylardı. Mayoz da kendi içerisinde mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki evreden meydana geliyordu. Mayoz birin başında sadece bir kez interfaz meydana geliyordu. Yani mayoz ikiyi anlatırken bir daha interfazdan bahsetmeyeceğiz. Mayozun başında interfaz sadece bir kere gerçekleşir. Profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir ve sitokinez bir olmak üzere mayozun evrelerinden, daha doğrusu mayoz birin evrelerinden de bahsettik. Hemen şekil üstünden de göstermek istiyorum size. Şimdi mayoz bölünmenin tablosu bizim için önemli. Şuraya da baktığınız zaman görünüyor sanırım. Mayoz birin sonunda kromozom sayısı yarıya inmiş oluyor. N kromozomlu iki tane yavru hücre meydana geliyor. Sayfa kırk ikiden başlıyorsunuz. Bizim için mayoz birin profaz biri en can alıcı evredir. Kardeş kromatitlerin arasına parça değiş tokuşu yani crossing over'ın meydana geldiği evre burası, unutmuyorsun. Metafaz, anafaz, telofaz bir, sitokinez birden de bahsettik. Yani sayfa kırk beşe kadar olan kısma, konuya çalışmamız gerekiyor. Mayoz bir bitince de tabii ki mayoz iki evresinden bahsedeceğiz. Hemen Dinamo'dan da ödevinizi vereyim. Nereleri çözmeniz, nerelere çalışmanız gerektiğini söylemiş olayım. Bir sonraki ünitemiz kalıtım olacak tabii ki. Ama kalıtımı geçmeden önce mayozu bitirmemiz ve eşeyli üremeden de bahsetmemiz gerekiyor. Eşeysiz üremeden bahsetmiştik, buraları bitirdik. Mayoza geçtiğimiz zaman da sayfa otuz yedideki soruların çözülmesi gerekiyor. Mayoz bir evresinden bahsettiğimiz için de sayfa otuz sekizdeki soruları da çözebilirsiniz diyeyim. Gençler, bugün canlı sohbete bakmayı biraz unuttum, biraz da ihmal ettim tabii ama yazdıklarınızı hepinizin görüyorum. Ben de size teşekkür ediyorum. Hemen ödüllü soruma da geçiyorum. Ödüllü soruyu çözüyorsunuz. Cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum.